Merhaba, Sinematik Pusula adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Quentin Tarantino tarafından yazılan ve yönetmenliği üstlenilen 2003 yapımı bir ABD dövüş sanatları filmi olan Kill Bill Volume 1'i tanıtmak istiyorum. Başrolde onu ve henüz doğmamış çocuğunu öldürmeye çalışan bir grup suikastçiden ve liderleri Bill'den intikam almaya yemin eden The Bride, gelin karakteriyle Uma Thurman yer almaktadır. 1999 yılında Kara Mamba lakaplı Gelin The Bride olarak bilinen eski bir Deadly Viper suikast timi üyesi, Teksas'ın El Paso şehrinde bir şapelde evlilik provası yapmaktadır. Deadly Vipers'ın lideri olan Bill ve ekibi şapele saldırı düzenler ve herkesi kurşun yağmuruna tutar. Ağır yaralı halde yerde yatarken gelin, Bill'e onun henüz doğmamış çocuğunun babası olduğunu söyler. Bu itirafın hemen ardından Bill, gelinin kafasına ateş eder. Gelin komaya girer ve 4 yıl sonra komadan uyanır ve artık hamile olmadığını fark ederek dehşete kapılır. Gelin kendisine bunu yapan eski arkadaşları suikastçı timinden ve liderleri Bill'den intikam almaya yemin eder. Bu amacı uğruna Tokyo'ya gider ve burada Yakuza, Japon suç örgütü ile savaşır. Kill Bill 1970'lerin istismar ve dövüş sanatları filmlerinden esinlenerek yaratılmıştır. Filmde bir anime bölümü de bulunmaktadır ve Tarantino filmde Japon anime dövüş sanatını da ustaca kullanmıştır. Başlangıçta tek bir film olarak gösterime girmesi planlansa da Kill Bill 4 saatin üzerinde bir uzunluğa sahip olması nedeniyle ikiye bölünür. Volume 1, şu an tanıtımını yaptığım bölüm bir bütün olarak çekilen ancak uzun olduğu için ikiye bölünen yapımın ilk kısmıdır. Bahsettiğimiz bu filmin IMDb puanı 8.2 iken ben bu filme 8 veriyorum. Siz kaç verirsiniz? Yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.